Merhaba, Beşiktaş'ta gündem yine e, oldukça sıcak. Transferler konuşuluyor, kritik bir genel kurul var.
Evet, hareketli bir dönem gerçekten.
Hepsine yakından bakacağız senin için. Ama hemen başlamadan önce e, bu tarz içerikleri seviyorsan ve kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olursan, bu sohbeti beğenirsen ve o bildirim zilini de açarsan çok seviniriz.
Desteğin önemli bizim için de.
Şimdi elimizdeki haberlere göre, yani son dakika bilgilerine göre Beşiktaş'ta bayağı bir yoğunluk var.
Kesinlikle.
Amacımız ne? Bu bilgi akışı içinden en önemli noktaları, işte transferdeki o sıcak isimleri, kulübün geleceğine dair ipuçlarını senin için damıtmak.
Aynen özetleyelim durumu.
Hazırsan başlayalım o zaman. Görünen o ki forvet transferi e, en acil konu. Özellikle Shakhtar maçına kadar bitirmek istiyorlarmış.
Hı hı.
Embolo ismi vardı biliyorsun. Ama yıllık yedi milyon euro gibi bir rakam isteyince...
Oo, çok yüksek. O defter kapanmış anlaşılan.
Aynen öyle. O rakamlar imkansız gibi.
Ee, bu durumda rota hemen Belçika'ya çevrilmiş. Anderlecht'in Danimarkalı golcüsü Kasper Dolberg.
Evet, Dolberg ismi tekrar listenin başına geçmiş.
Şu an en güçlü aday o gibi duruyor.
Anderlecht'te resmi temaslar başlamış diyorlar. Yaklaşık beş milyon euro bonservis konuşuluyormuş.
Evet, o civarda bir rakam telaffuz ediliyor.
İngiliz kulüpleri de varmış işin içinde ama Solskjaer onu çok istiyormuş. Neden özellikle Dolberg peki? Ne özelliği var?
Ya Solskjaer, Dolberg'in fizik gücüyle, bitiriciliğiyle filan Süper Lig'de fark yaratacağını düşünüyor anladığım kadarıyla.
Hmm.
Geçen sezon Anderlecht'te attığı yirmi dört gol de hani bu düşünceyi destekliyor tabii.
İyi bir rakam.
Oyuncu da Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyormuş. Bu da önemli bir artı. Transferi kolaylaştırabilir.
Mantıklı geliyor kulağa ama forvet listesi sadece Dolberg'le bitmiyor galiba.
Yo, hayır. Başka isimler de var.
Eski bir tanıdık Vedat Muriqi ismi de e, tekrar dolaşıyor ortalıkta.
Evet, Muriqi de gündemde. Mallorca'dan sonra Türkiye'ye dönme fikri ona da cazip geliyormuş.
Mallorca'da fena değildi aslında. Kaç maçı vardı?
yüz on sekiz maçta otuz beş gol atmış üç buçuk sezonda, istikrarlı sayılır.
Beşiktaş bu transferi de yine beş milyon euro civarına bitirebilir deniyor.
Evet, o da yaklaşık aynı maliyette görünüyor.
Şimdi hem Dolberg hem Muriqi, bu biraz şey demek mi? Hani Semih Kılıçsoy gidebilir mi ya da Immobile ihtimali mi azaldı yoksa çift forvet mi düşünülüyor?
İşte orası biraz karışık. Belki de hücumda farklı bir yapı, dediğin gibi çift forvetli bir sistem bile olabilir planlar arasında. Duruma göre şekillenecek gibi.
Anladım. Yani hücumda ciddi bir değişiklik olabilir. Peki başka bölgeler? Kanatlar için mesela Stuttgart'tan Silas ismi konuşuluyordu.
Evet, Silas, Kızıl Yıldız onun yedi milyon euroluk opsiyonunu kullanmamış.
Ha, işte o zaman Beşiktaş için bir fırsat doğmuş olabilir.
Aynen. Hızlı, çalımcı bir oyuncu.
Beşiktaş devreye girmiş olabilir.
Savunma tarafında ne var? Stoper aranıyor muydu?
Stoper arayışı da sürüyor. İtalya'dan Empoli ile sözleşmesi biten Ardian İsmaili ismi gündemde.
Sözleşmesi bitmişse bonservissiz demek, bu iyi.
Evet, sağ stoper. Piyasa değeri altı milyon euro civarı ama bonservissiz olması büyük avantaj tabii.
Bir de şey vardı, genç bir oyuncu Mustafa Erhan Hekimoğlu, Ajax teklif yapmıştı değil mi?
Evet, Ajax tam dokuz milyon euro teklif etmiş ama yönetim reddetmiş. Solskjaer'de kalmasını istemiş.
Vay be, bu e, çocuğa ne kadar güvendiklerini gösteriyor.
Kesinlikle. Büyük potansiyel olarak bakılıyor. Önemli bir karar bu.
Transferler tamam da bir de işin kulüp tarafı var. Belki daha da önemli. yirmi iki Haziran'daki olağanüstü genel kurul.
Evet, çok kritik bir genel kurul.
Yönetime bazı taşınmazlarla ilgili yetki verilmesi oylanacakmış. Bu neden bu kadar mühim?
Şöyle, Başkan Serdar Adalı'nın açıklamasına göre amaç biriken faiz yükünü durdurmak, bir de Dikiltaş'taki arazi gibi atıl duran varlıkları hani paraya çevirmek.
Gelir sağlamak yani.
Aynen, oradan emlak konutla yapılacak bir proje varmış. Oradan beklenen gelir de iki yüz milyon euro civarı.
Ciddi bir rakam.
Bu para hem borçları azaltır hem de e, kulübe nefes aldırır, mali hareket alanı yaratır.
Peki oylama sonucu neyi değiştirir? Yani evet çıkarsa ne olur, hayır çıkarsa ne olur? Pratikte fark ne?
Çok net bir fark olur. Eğer genel kurul yönetime yetki verirse, yani evet çıkarsa, o beklenen gelirle birlikte transferde daha e, iddialı adımlar atılabilir.
Yani Dolberg, Muriqi gibi isimler daha rahat alınabilir belki.
Aynen. Ama hayır çıkarsa yönetim daha temkinli olmak zorunda kalır. Daha ekonomik çözümlere yönelmek gerekir. Transfer bütçesi doğrudan etkilenir yani.
Anladım anladım. Yarınki karar transferin yönünü belirleyecek resmen. Peki gelenler konuşuluyor da gidenler de olabilir mi?
E tabii ki kadroda düşünülmeyenler veya iyi teklif gelenler olacaktır. Mesela João Mario'ya Suudi Arabistan'dan Al Fateh talip olmuş.
Ne kadar teklif etmişler?
iki milyon euro civarı bir teklif olduğu söyleniyor.
Hmm. Bir de Ernest Muçi'nin durumu vardı. Rafa Silva geldi ya şimdi.
Evet, onun durumu biraz belirsizleşti. Forma şansı azalabilir. on milyon euroya alınmıştı.
Pahalı bir transferdi.
Yönetim ona yakın bir teklif gelirse, yani yine on milyon euro civarı bir şeye evet diyebilir diye konuşuluyor. E Muçi de oynamak isteyecektir.
Anlaşıldı. Gerçekten de Beşiktaş için çok çok hareketli bir dönem. Hem sahada transfer hedefleri var, hem de masada kulübün mali geleceği oylanıyor. Bütün bunlar bize ne anlatıyor sence?
Ya Beşiktaş'ın hem kadrosunu hem de mali yapısını e, ciddi şekilde yeniden düzenleme niyetinde olduğu çok açık bence. Yarınki genel kurul bu niyetin transfer kısmında ne kadar ileri gidilebileceğini gösterecek.
Evet, çıtayı belirleyecek.
Aynen.
Dolberg, Muriqi gibi isimler heyecan verici tabii ama bu işin mali sürdürülebilirliği ve takıma katkısı asıl önemli olan. Bir yandan tecrübeli isimler, bir yandan da Mustafa Erhan gibi gençlere yatırım yapma isteği ilginç bir strateji.
Kesinlikle öyle. Peki sana son bir soruyla bitirelim o zaman. Bir pas atayım sana düşünmen için. Bu kadar farklı bölgeye isim konuşulurken sence Beşiktaş'ın en acil, hani olmazsa olmaz dediği takviye hangi bölgeye lazım ve bu konuşulan isimlerden hangisi oraya cuk oturur?
Güzel soru. Üzerine kafa yormaya değer gerçekten. Hangi bölge daha kritik acaba?
İşte bu soruyla seni baş başa bırakalım. Bu yoğun gündemi bizimle birlikte irdelediğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşça kal.